Devremizde iki adet dalgıç pompası vardır. Dalgıç pompanın devreye girmesini şamandıra yani flatör devreye sokup çıkartacaktır. Ayrıca sistemimizde Z R koduyla yazdığımız flaşör zaman rölesi bulunmaktadır. Flaşör zaman rölesi ise M bir motoru on iki saat, M iki motorunu ise on iki saat çalıştıracaktır. Devremiz start stoplu olacağı için mühürleme rölesi kullandık. Devremizde mühürleme rölesinin açık kontağını kullanarak mühürleme gerçekleştirdik. Devremizin çalışması start butonuna bastığımız zaman açık kontağını kapatıyor ve R bir rölesini, mühürleme rölesini devreye sokuyor. Mühürleme rölesi devreye girince R bir kontağını kapatıyor ve kendi kontağı üzerinden devremizi devam ettiriyor. Aynı zamanda flaşör zaman rölesinin A birine enerji geldiğinden dolayı bobinleşen sistem devreye girmektedir. Zaman rölesi on iki saat olarak ayarlanmaktadır. on iki saat M bir, on iki saat M iki çalışmaktadır. Devremizi ise şamandıra, flatör devreye sokup çıkarmaktadır. Zaman ayarlı dalgıç pompa çalışma devresi çizimi, detaylı bilgileri YouTube Elektrik Eğitimi kanalında.